Sizler bana çok ısrarla bir karakteri söylediniz. Bir kahramanı söylediniz. Oyna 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 ama o kahraman oynamak öyle kolay değil abicim. Gerçekten oynamak kolay değil ve bu kahramanı oynamak gerçek anlamda büyük bir yetenek istiyor. Tabii ki arkadaşımız hazır verirse biz de gireceğiz. Yani inanılmaz bir yetenek istiyor. Oynayanlara hayranım. Öyle söyleyeyim size. Oynayan efsane oynuyor. Zaten onu oynayan bu oyundaki bütün karakterleri oynayabilir e, demek yanlış olur mu? Bence yanlış olmaz hocam. Çünkü bugün Fanny ile oynayacağız. Fanny yani bilmiyorum ama şu oyunda en çok kıskandığım kahramanlardan birisi. Oynaması çok zevkli. Muhtemelen çok. Ya oynaması, hiçbir şey yapamasam bile oynaması çok zevkli. Ama e, rakip takımdan e, yani rakip takım onu gördüğü zaman eyvah karşıda Fanny var diyor. Ama sizin takımınıza baktığınız zaman da sizin takımınıza da oynayamazsanız yani olumsuz sözler gelebiliyordu. Artık yeter be. Hazır vermeyecekseniz girmeyin abicim bu oyuna. Niye giriyorsunuz? İki, ikidir bekliyoruz ya. Hadi artık Fanny ile oynayacağız Allah'tan. Yani videonun zaten bir, bir dakikası maç aramayla geçti. Birisi hazır vermiyor, bizim işte gidiyor. Şimdi hazırımızı verelim artık da. Hazır olmayacaklar girmesin. Eyvah yine var ya. Üç tane var. İki kaldı. Ya abicim bir kaldı. Haydi Türk kardeşim ya. Rakip takımdaki bir arkadaş tamam verdi. Hadi Fanny'yi alacağız hemen. Fanny. Fanny'yi de bulabilirsek hemen alalım şuradan. Fanny neredesin Fanny? Vallahi oynaması çok zor ama. Fanny. Fanny'cim. Neredesin sen Fanny? Fanny. Lan Fanny ile oynamak gerçekten çok zor. Ben böyle bir şey yapıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar ya. Oynayabilir miyim? Yani şimdi tarla kuşu kostümünü de şöyle deneme kartıyla yok kullanmayacağım abi. Yapamam. Ya senin dedi. Kimin lan? Kime dedin? Bana mı dedin? Bana mı dedin? Ben benim videomun konusu Fanny. Yani bana demedin muhtemelen diye tahmin ediyorum. Ya senin diye e, bakıyorum buradan Amon. Abi bana demedi bu ya. Bana demedi. Vallahi bana demiş. Allah kahretmesin. Muhtemelen bana söyledi. Abi ne yapayım? Gözünü seveyim. Videomun konusu bu. Şimdi çıkarsam maçı bitirip tekrar videoya girmeye beklersem arkadaşlar beklemek zorunda kalacak. Ve muhtemelen bu arkadaş benim üzerime oynayacak maçta şu an. Yani sürekli bana e, böyle bir mobbing uygulayacak gibi hissediyorum ben. Sevmeyeceğim diyor. Ne demek lan bu? Ha, sövmeyeceğim diyor. Abi bana demiyor o zaman lan bu. Allah kahretmesin bana diyormuş. Ya da vallahi bana diyormuş lan. Ya vallahi kesin sövecek bu bana. Vallahi sövecek arkadaşlar. Ama ne yapayım abi? Benim videomun konusu Fanny ya. Ben şimdi Fanny diye giriş yapmışım videoya. Videoda Fanny oynayacağım. Sen kalkıp bana deme, gözünü seveyim. Bir de oynamayı da bilmiyoruz doğru düzgün Fanny ile arkadaşlar. Vallahi oynamayı da bilmiyoruz. Bu var ya, eğer kötü oynarsak şu Amon'u iyi takip edin. Bak Raci isimli arkadaşımız. Yemin ediyorum çok fena söver bize. Vallahi söver. Hocam videodayım. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Videodayım. Yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten.
Yani Amon, özür dilerim hocam. Sasuke yaralandın mı korkak kedi? Bak başladı. Vallahi başladı bile. Yemin ediyorum başladı. Ben ormanım ama ben gireceğim. Fanny abi. Fanny her türlü. Lan ben Fanny ile bir oynarsam var ya harbiden Fanny ile devam ederim oynamaya, biliyor musun? Hadi serisinden Fanny'cim. Fanny şuradan alalım kardeş. Alalım kardeş, bak orada Dirot'a sıkıştırmaya gittiler. Şuradan seni bir indirmem. Gelme ya, gelme ya, gelme. Son vuruş yapacak ya. Allah senin cezanı vermesin. Son vuruş yap. Tüh. Ya bir şey de diyemiyorum adama şimdi. Hiç de bir şey diyemiyorum da yapacak bir şey yok abi. Adam geldi harbiden son vuruş yap. Bak kıllık yapmaya başladı bile ya bana. Bana yaptı. Sizce kıllık yapıyor mu bana? Yapıyor valla. İmdat diye bağırıyor. Yettim kardeş, yettim. Oğlum dur. Yettim yettim yettim. Oğlum işte bunu yapamıyorum ya. Vallahi bunu yapamıyorum arkadaşlar. Bak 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 bak. Aha! Vallahi aldım lan. Fanny ile aldım lan. Abi ben şuradan giderim. Gidemedim lan. Şuradan gidebilir miyim? Şuna vurur geçerim ben. Geç. Geç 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 kardeşim. Ulan oğlum oynuyorum herhalde lan. Şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım. Dur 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 dur. Vallahi oynadım. Yani rastgele mi aldım onu da bilmiyorum kili. Kili aldım lan vallahi Fanny ile. Bir dakika, oradan bir Mia geldi. Mia'cığım sen bir bekle. Hop hop. Oğlum ben ben galiba oynayabiliyorum lan Fanny ile. Aa çok kötü oldum. Dur dur dur. Öleceğim galiba. Şuradan. Lan dur dur dur. Kaç kaç. İşte böyle kaçacaksın abi Fanny ile de. Arada kaçtın ama maviye ihtiyacım var galiba, değil mi? Oo vallahi çok hoşuma gitti. Dur lan ben sevdim bu işi. Vallahi sevdim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum hocam. İlk killimi aldım vallahi Fanny ile. Oğlum Fanny ile oynayacağım herhalde lan. Vallahi oynayacağım herhalde. Dur dur oynayacağım herhalde. Tamam çok güzel kardeş. Çok güzel. Şöyle duvarlardan duvarlardan. Şöyle duvarlardan duvarlardan yürü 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 yürü. Şöyle hızlı hızlı seri seri. Tamam bir dakika. Bir dakika kardeş. Bir dakika bir dakika. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Gayet güzel. Hemen şunu alalım. Tamam çok güzel. Hop ben aldım kaplumbağayı da. Çok güzel. Hocam sen hayırdır ya? Oo bizim Pharsa. Pharsa adamdır ya. Pharsa candır ya. Oğlum bunun ultisi ne işe yarıyor acaba? Vallahi Fanny'nin ultisini de bilmiyorum, biliyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Dur Dirot var orada. Yalnız kaldı Dirot. Fanny'nin ultisini bir deneyeceğim abi. Gidiyorum yavaş yavaş. Ama böyle de gidilmez ki Fanny ile ya. Abi atacaksın. Şöyle gideceksin işte Fanny ile. Tamam şuraya da bir at. Oha ne oldu lan? Aha yine aldık lan. Vallahi aldık. Ama bu Fanny e, skill'leri hemen kapanıyor arkadaşlar. Fanny oynayanlar bana bir yardımcı olabilir mi? İlk defa Fanny ile oynayacağım. Ya oynadım, daha önceden oynadım da çok rezalet maçlar çıkardığım için e, şu an çok bir şeyim yok açıkçası Fanny ile. Ya Alfa. Bak Alfa da korkuyor, görüyor musun?
Aha, Alfa'ya bak. Sen Fanny. Abi Fanny'nin de böyle bir şeyi var işte, biliyor musun? Ölmüyor abi Fanny. Gerçekten ölmüyor. Şöyle ben bir e, gideyim abi. Ben biraz ormanda takılıp kasılayım bence ya. Ormana gideyim. E, biraz kasılayım bence. Fanny'yi sevdim hocam. Çok iyi iş çıkaracağım ben eminim yani. Çok da fena bir gaza geldim ben, biliyor musunuz? Şöyle hemen. Haydi abi, haydi haydi, hızlı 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 çabuk. Çok güzel. Ulan bunları falan normalde yapamazdım. Ben nasıl yapıyorum şu an bilmiyorum. Tamam, buraya bir Zilong mu geldi? Hocam şöyle giderse. Vallahi yakaladı. O böyle de gaza gelmeyeceksin ama işte. Tamam, çok hasar verdim orada Mia'ya da. Böyle de gaza gelmeyeceksin kardeşim. Böyle gaza gelirsen böyle indirirler seni. Bak nasıl çekti beni kulenin altına. Sıkıntı. Sıkıntı oldu. Ben e, ormana ormana. Ormanda devam. Ormanda devam abicim. Şöyle ormanda devam takılmaya. Şunu da hemen bir alalım serisinden. Şunu da tamam, bunu da alalım hemen seri seri şöyle. Tamam, gayet güzel, gayet güzel. Şuradan seri. Ha, bunu hemen çok kullanmamam gerekiyor benim galiba. Senin var ya, Allah cezanı vermesin. Hepsi, aha bu sefer ben aldım. Ne oldu lan? Bu sefer ben aldım. Hani kötü de oynamadım yani. Sövemezsin de bana. Oğlum orada kaplumbağa gidiyor lan. Kaplumbağa biz, bizimkilermiş zaten buradakiler de. Sıkıntı değil, gayet iyiyiz. Çok iyiyiz. Gayet iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz hocam. Çok iyiyiz bence. Vallahi bilmiyorum ya. Ben iyi olduğumu düşünüyorum şu an. Gayet iyi olduğumu düşünüyorum. Orada bir Mia, senden intikamımı alacaktım ama bizimkiler Mia'yı her türlü indirdiler orada. Güzel. Güzel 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 abi. Oraya bir tane daha Alfa geldi. Ama kulenin altından çıkmıyor ki adam abicim ya. Adam kulenin altından çıkmıyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kaldı orada. A F K mı kaldı lan o? Muhtemelen A F K kaldı. Ama ya oluyor mu şimdi diye kime yazdı acaba? Kime yazdı ki onu? Niye öldüm ki ben? Ben niye öldüm şu an? Ben niye öldüm ya? Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Bizim Pharsa da çok iyi iş yapıyor. Bizim Pharsa da inanılmaz bir iş yapıyor. Bak onların Alfa oradan çıkamadığı için öyle bağırıyormuş demek ki. Çıkamıyor. Bizde bir Leslie. Sen de biraz kastan Leslie var ya. Efsane olur biliyor musun? Vallahi efsane olur. Şöyle hızlıca. Nereye gidiyoruz hocam? Buradan içe doğru. Alfa ile uğraşılmaz hocam. Alfa ile orada uğraşılmaz gerçekten. Alfa durmuyor yerinde çünkü. Dur orada bir. Tamam, ikinci kill. İkinci kill geldi. Fanny ile. Çok güzel. Çok güzel. Bu bayağı iyi. Oo, orada bir Roger mı geliyor? Ben şuradan kaçarım ki. Kaçarım ki. Kaçamadım. Ya bak işte bunu becerebilsem daha iyi olabilirim biliyor musunuz? Burada tam o atak sırasında duvara direkt e, nişanlayamıyorum. O, o heyecan, o gerilimle direkt e, ışınlanamıyorum. Yani ışınlanamıyorum derken orada zinciri atamıyorum. Ve e, Amon yine başladı. Amon da kulağım bir taraftan Amon da arkadaşlar. Evet şöyle hızlıca bir gidelim kardeş. Hızlıca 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 şuradan kulelerden kulelerden hızlı hızlı seri seri. Lan iyi de isabet ettiriyordum da. Haydi. Haydi hocam. Şuradan alırız. Tamam gayet güzel.
Tamam işte bu. Oğlum aa arda arda. Oğlum çok iyiyim lan. Vallahi çok iyiyim ha. Aa çok iyiyim, gerçekten çok iyiyim ha. Ama bayağı öleceğim ben, öleceğim öleceğim. Oo orman item attım ya. Abi heyecanlandım biliyor musun? Bayağı heyecanlandım. Hani beni nasıl heyecanlandırdın böyle? Vallahi çok heyecanlandım. Çok iyiydi. Gerçekten iyiydi. Bayağı heyecanlandım. Çok güzel oldu ama e, orada kaçamadım işte bir an. O kulenin altından yapmamam gerekiyor ama yapıyorlar ya. Bunu yapan nasıl yapıyor o zaman? Bunu yapan yapıyor hocam işte. Dur şuradan hemen kuleye ışından. Abi otomatik atmıyor musun sen ya? Tamam otomatik at. Tamam otomatik de atıyormuş işte. Gayet güzel. Güzel. Ya ah, o aldı. Neyse tamam sıkıntı değil. Hadi artık bir koridor mu ittirsek arkadaşlar? Bir koridor ittirsek mi acaba? Nasıl olur? Bence gayet güzel olabilir. Bak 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 şurada bir tane şey var. Buradan hızlıca git abi, git git git. Orada bir tane Zilong var. Zilong beni alabilir ama ben gideceğim ya. Zilong'a doğru gideceğim abi. Bak orada bir Zilong'u gördüm ben. Şurada saklanıyorsun galiba Zilong değil mi? Yo saklanmıyormuş lan. Burada bir yerde. Amon çok boş yapıyorsun demiş. Evet Amon girmeden de boş yapıyordu abicim ya. Rakip takım. Aa oradan Zilong. Bu Zilong değil mi? Ee, bu Zilong'tu galiba. Evet. Ama adamlar döndürüyorlar hocam işte. Bak adamlar döndürüyorlar. Pharsa. Ah o Pharsa ile ben oynayacaktım şimdi var ya. Ah o Pharsa ile ben oynayacaktım şimdi var ya. Abi gerçekten Fanny ile oynamak zor ya. İnanılmaz zor abi. Yani bilmiyorum da ben zorlandım ya. Bayağı zorlandım. Ee, hayırdır? Nasıl öldürdün sen beni yine ya? Ya Pharsa çok hasar verdi de o beni nasıl öldürebildi orada, ben onu anlayamadım. Ama çok zor be kardeşim. Oynamak çok zor ya. Hakikaten çok zor. Yani şu videoyu izleyip de Fanny'nin mainleri varsa bir yazın abi gerçekten. Size saygım sonsuz ya. Gerçekten sonsuz. İnanılmaz. Çok zor oynamak. Abi oradan oraya, oradan oraya. üç tane zincir, dört tane zincir nasıl yapıyorlar bunlar, ben anlamıyorum bunları ya. Şuradan baksana. Bunlar otomatik mi atıyorlar acaba ya? Muhtemelen otomatik atıyor olabilirler. Bak baksana. Şuradan ne yapacağız abi? Şimdi Lord'da toplan dediler. Mecbur Lord'a gideceğiz o zaman. Lord'a gidelim hadi. Haydi girdik. Oo! Tamam bir kill daha. Hop. Sakin olabilir miyiz acaba? Sakin olabilir miyiz acaba? Hop olmaz hocam o. Olmaz. Olmaz o. Bak. Ama ben yapamıyorum işte. Abi ben yapamıyorum onu. Hadi ya Leslie yaparsın. Leslie alırsın onu Leslie. Leslie alıyor onu galiba. Ulan ultin yok mu? Üstüne nişanlasana.
Eyvah eyvah. Dyrroth da imdat diye bağırıyor. Oğlum imdat diye bağıracağına vursana adama. İmdat diye bağırıyorsun ya. Bak burada olay kopuyor. Lord'u koparttık. Tamam. Lord'u koparttık nedir ya? Lord'u aldık. Burada yine sağlam bir fight dönüyor. Amon'u kovalıyor Alfa. <laughs> Bu Amon'un Alfa maç. Dur dur dur. Bak şimdi ben nasıl sinir edeceğim onları. Bak şimdi bak bak bak. Amon. Ama bu Alfa beni alabilir biliyor musun? Hop. Güm. Güm. Hop. Aha olmadı mı lan? Hop. Hop. Sakin sakin işte bu ya. Böyle olması lazım da olmuyor abi. Hemen bitiyor benim şey ya. Oğlum orada Alfa ile Leslie baş başa kaldı lan. Alfa ile Leslie'yi baş başa bıraktık ya. Hadi bende mi? Aa nasıl olmadı lan o? Lan Leslie bana dua et. Bak sekizinci yedinci asistim oldu. Aga be yazmış Alfa. Alfa yapacak bir şey yok kardeşim. ikiye bir geldik ama özür dileriz. Gerçekten yapacak bir şey yok burada şu an. Evet devam devam devam. Tekte üç kişi almıştım ya diyor. Vallahi aldın, beni aldın da diğerlerini alamadın ama şimdi öyle bir şey var. Bak burada da bir sıkıntı var. Buraya doğru gideceğiz ama adamlar bizim koridorların içinden geçtiler arkadaşlar ya. Yani gerçekten biz şu an için sıkıntı. Lan şunu da bir isabet ettir artık be. Şunu da bir isabet ettir ya. Tamam. Sakin olabilir miyiz? Orada bir Mia gördüm sanki. Oğlum Mia nereye gitti lan? Aa Mia nereye kayboldu? Orada bir tane Mia vardı sanki. Son anda Leslie aldı diyor. Evet evet son anda Leslie aldı. Hop. Aa oğlum ben niye buna orman itemi basıyorum heyecandan ya? Üf, abi hep heyecandan orman itemi bastım yine ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok kötü oldu. Bu kötü oldu işte. Abi zaten böyle bir şey tek benim başıma gelirdi. Bizim takımdan adamla onların takımdan adam arkadaş oldular. Böyle bir şey olabilir mi? Zaten bana denk gelirdi ya. Bendeki şansa hep bana olur zaten böyle şeyler. Burada bir alfa. Ulan o alfayı alırsam çok güzel olur biliyor musun? Alabilir miyim acaba? Abi çok hızlı geliyor. Şuna baksana ya. Bu kim lan? Şuna baksana. Yani tamam bizim Pharsa çok iyi iş çıkardı orada ama kulemiz de gitti. Hadi bu kule de gidiyor. Muhtemelen bu kule de inecek şimdi. Evet o kuleyi de indirdiler. Yani kötü oldu be. Bu kötü oldu hocam. Şu an çıplak bir şekilde kaldık burada ya. Resmen kulemiz saldırı altında şu an. Alfa gidiyor galiba. Amon Alfa'yı öldürmüyorsun ya. Ya öldürebileceğin Alfa'yı öldürmüyorsun kardeşim. Böyle beni sinirlendiriyorsun. Saçma sapan işler yapıyorsun ya. Ha ben çok doğru işler yapmıyorum ama. Valla sen daha saçma iş yapıyorsun hocam ya. Ben bir de ilk defa oynuyorum bu karakterle. Yine üç kill aldım ha. Abi çok zordu. Adamlar şeye gittiler bak. Aha.
Abi adamlar Lord'dalar ya. Lord'dalar ya. Alan vallahi çok güzel öldür. Vallahi çok güzel gittim ha. Yemin ediyorum var ya, canını yarıya yarıdan aza indirdim yani. Yarıdan aza indirdim ama Lord'u bırakmadım çünkü orada Mia Lord'u alıyordu. Bak şu an maç başından beri gerçekten bana dua etmelisiniz. Lord gidiyordu. Bak üst kulemizle orta kulemiz gitti zaten, hiç kulemle bir şey kalmadı. Şaka maka kazanacağız diyor. Ya şaka maka değil, kazanacağınız zaten de. Ama Lord'u bırakmadım. Hadi ha gayret. Ha gayret lan. Abi olmaz. Lord canını dolduruyor, dolduruyor, doldurmadan alamaz mısın onu Amon? Amon senin Allah cezanı vermesin. Nasıl alamadın be kardeşim? Alamadın da ben geliyorum hadi, ben geliyorum. Ben keseyim bari. Ben keseyim ben. Ben de nasıl keseceksem artık onu. Yani o kadar da gaza gelmeye gerek yok. Lord'a gidiyorum.
Saldırı altında. Ulaşamayacağım bir yer var.
Abi ben nasıl alayım bunu? Baksana. Baksana ben nasıl alayım? Gitti. Hadi Lord da gitti hocam. Lord da gitti. Lord gidiyor. Gitti bile. Ne yapacağız? bin üç yüz seksen altın gerideyiz. Önce kasılın. Ya arkadaş kasılın diyorsun da teslim ol. Diğer oylamalara göre vereceğim. İkinci yeşil geldi. Bir yeşil daha gelirse ben de yeşil verip işi bitirebilirim. Ben reddet verirsem reddete gider. Şu an e, bekliyorum hocam. Takımımız teslim olursa, bir yeşil daha gelirse bekliyorum. Şu an teslim olmayı bekliyorum. Bakalım takım ne diyecek. Ha, reddetti takım. Tamam. Reddetti. Evet, alfa malfa geliyor. Alfa malfa geliyor. Hocam alfa geliyor. Baksana. Adamları resmen ya mermiye kafa atar gibi girdim. Mermiye kafa atar gibi girdim. Lord'u indirdik de kulemize bakar mısınız? Kulemiz gitti. Kulemiz sıkıntı. Çok büyük sıkıntı şu an. Adamlar buradan geliyor bak. Buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar. Burada Zilong indi. İnmeden kurtuldu mu? Kurtuldu vallahi kurtuldu. Şöyle bir bakalım. Ha gayret, dayanabilirsiniz. Dayanabilirsiniz. Abi dayanamayacaklar gibi ama savundular, savundular. Savundular. Mia falan gelirse sıkıntı. Benim beş saniyem kaldı ama ben yetişemeyeceğim galiba. iki, bir, ben de doğdum. Abi ben ne yapayım burada? Aldılar ki. Aldılar abi. Ben doğana kadar aldılar. Çok zor bir karakter. Fanny ama hakikaten bir takımda şöyle sağlam oynayan bir Fanny varsa kazanmama ihtimaliniz çok çok düşük arkadaşlar. Fanny'yi de böylece görmüş olduk sizlerle birlikte. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Var.